Herkese merhabalar. Bitcoin Bilir kanalından selamlar arkadaşlar.
İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Bu videoda sizlere Binance'ın taraftar tokenler için yaptığı dev kampanyayı anlatıyorum. 100.000 dolar değerinde ödül dağıtılıyor arkadaşlar toplamda. Nasıl mı alıyoruz? Hemen bu sayfanın linki yine açıklamalarda olacak. Oradan detaylara siz de ulaşabilirsiniz. Ben hemen ödüller hakkında bilgi vereceğim. Sonrasında kampanyayı nasıl katıldığımızı açıklayacağım. Ödüller 30 kişiye 1000 dolar kişi başı ikramiye var arkadaşlar. 30.000 dolar böyle dağıtılacak. 60.000 doları da kampanyaya tüm katılan ve işlem yapanlar arasında eşit dağıtılacak. Ve bu kampanya süresince 15 Ocak'la 22 Ocak tarihleri arasında yeni üye olup bu kampanyaya katılanlar da 10.000 dolar değerindeki ödülü ekstra olarak kendi aralarında paylaşılacaklar. Yani yeni bir üyelik yaptıysanız eğer bu kampanya sürecinde bu 3 ödülü de kazanma şansınız bulunuyor. Üçünden de faydalanabiliyorsunuz. Eskiler A ve B ödül seçeneklerinden faydalanacaklar. Arkadaşlar bir detaya dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi nasıl katılacağınızı açıklıyorum. Juventus, PSG, Og, Atm ve Asr USDT çiftlerinde hepsinde dolar çiftinde işlem yapmanız gerekiyor ve sipariş başına en az 100 dolar. Hacim değil de arkadaşlar, yani bir kere emir verdiğinizde 100 dolarlık işlem yapmış olmanız gerekiyor. Yani şu şekilde hemen market sayfasına girdiğinizde buraya işte Juventus'u yazabilirsiniz. Artık hangisine gitmek isterseniz ben Juventus USDT de işlem yapacağım. Şunlara dikkat edin arkadaşlar. USDT çiftinde işlem yapmanız gerekiyor. Buraya geldiğinizde bir siparişinizin 100 doların üzerinde olması gerekiyor verdiğiniz emirin. Yani 50 dolar ya da 20 dolar parçalı halde yaparsanız olmuyor. Juventus token yaklaşık 10.17 dolar. 10 tane mesela marketten hemen al diyeceğim. Yaklaşık 101 dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Buy dediğimde işlemim gerçekleşmiş oluyor. Hemen burada görüyorsunuz. Burada yine bunun da linkini aşağıda vereceğim. Sonra şu etkinlik sayfasına ya da mobil cihazlardaysanız da ana sayfanızda bu kampanyanın görseli var. Ona tıklayıp gittiğinizde böyle bir sayfa açılacak karşınıza. Bakın buraya çekiliş hakkı geliyor. Az önce sayfa burada açıktı arkadaşlar. Çekiliş hakkım yoktu. Taraftar token çizme hakkı verdi şu an bana. Draw to logo diyorum ve Roma tokeni çizdim şu an için. Elimde fazlasıyla Roma oldu. Bunun 5'ini de tamamladığımda burada çekilişe katılma hakkı butonu açılacak arkadaşlar. Şimdi mesela gidip Tekrar marketten hemen hızlı olsun diye yapacağım. Juventus tokeni sat dediğimde de bir çekiliş hakkı daha verecek arkadaşlar bana. Hangi taraftar tokende işlem yaptığınızın bir önemi yok. Buradaki taraftar logosunu rastgele veriyor. Bilginiz olsun. Yine mesela çekiliş hakkı verdi. Draw diyoruz. Ve evet, tamamlamış olduk. Şu an videoda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi 5'te 5 yaptık. Burada siz de logo tamamladıktan sonra çekilişe katıl butonu açılacak. Ben daha önce katıldığım için şu an için bende açılmadı. Bir kere çekiliş hakkınız var çünkü arkadaşlar. 554 kişi katılmış şimdiye kadar. Artık <laughs> kaç kişi katılırsa kampanya sonuna kadar. Ama şuradaki 1000 doları rastgele çekiliş yaparak 30 kişi arasından verecekler arkadaşlar. 60 bini de kampanyaya tüm katılanlar arasında bölüşülecek. Birbirine logo gönderme de var. Hani bazı logolar bana çıkmıyor hocam, çok zor çıkıyor falan diyenler var. Burada hemen arkadaşınıza ID'sini verdiği zaman rahatlıkla logonuzu gönderebiliyorsunuz buradan değiştirerek. Telegram grubumuza katılabilirsiniz bunun için. Beraber paslaşabiliriz. Ben de size logo gönderebilirim. Çıkan arkadaşlarda da vardır illaki. Ama en azından birkaç işlem yapıp kendiniz de logo kazanın arkadaşlar. Çekilişe katılmış kesin şekilde olun. Sorularınız olursa yorum kısmına ve Telegram grubumuza bekleriz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.